Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber güzel bir oyun oynuyoruz. Bu kim? <laughs> Neyse. Şimdi bugün bütün kemiklerimiz kırılacak arkadaşlar. Evet, böyle başlamak size biraz garip hissettirmiş olabilir sizlere ama gerçekten bütün kemiklerimiz kırılacak. Şimdi ilk önce diyorum ki videonun başında like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen şunu atlamamızı bir yapalım. Siz de bir görün. 10K like bekliyoruz arkadaşlar bu videoya çünkü ben şimdi sizin için kafasını patlatacağım burada. Uf. O ne oluyor lan, çok fena düşüyorum. Lan göl. Lan nasıl <laughs> roket gibi düşüyorum. Oha, suya çakıldım. Oh. Oh, kanlar gitti. Kanlarımı gördünüz mü lan? <laughs> Kanlar. Oğlum hadi daha gelmedi. Ha geldi. Oha. Hiç kemik kırmamışım. Oha hiç. Arkadaşlar hiç açmamışım. Birinci seviyeden atlayabiliyorum. Nedense. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. 10K like bekliyoruz. Çünkü kaç seferse size yani kaç kere kafamız kırılacak bilmiyorum ama sizin için kafamızı patlatacağız. Başlıyoruz. Woohoo! Arkadaşlar hadi hadi. Oha ne oluyor lan? Göze bastım. Oha. 5 kemik nedir? Gözünü seveyim ya. 5 kemik ne ya? Oğlum <laughs> nasıl şunlar? Arkadaşlar nasıl? Sadece derimiz kırılmış. Ya ne yapacağım ya? Oha. Gözden göstereyim. Uf. Uf. Oha. Oha nereye indik lan? Oha ne oluyor lan? O kanlar gitti. Arkadaşlar şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Çok komik oturdum. <laughs> Çok az kemik kırmışız. Çok az ya. Arkadaşlar ben ne yapacağımı bilmiyorum. Sonraki videolarda 1'den 2'ye 7'ye falan da kadar açabilirim. Oraları da size göstereceğim. Ama ilk önce birinci seviyeyi gösteriyorum. Oyuna ilk girişim çünkü arkadaşlar. Oley. Ya hiç kemik kırılmaz. Vay, roket gibi iniyoruz yine. Uf, tam kafam. Kaç kemik kırılmış bir bak. 4 mü? Dur şimdi bakıyoruz. Yok artık, 4 kemik ne lan? Sonra 4 kemiğimiz kırılmış. 4 4. 4 ne lan? Şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. Bir kere daha atladım. Oha, nereye atladın? Oha. O nereye atladın lan? O yanlış yere atladım. Ay yok, yanlış değilmiş ha. <laughs> Ay yanlış sandım. <laughs> Yanlış yer sandım da değilmiş. Ya hiç kemik kıramıyorum ki. 3 kemik ne ya Allah. 3 kemik nedir gözünü seveyim. Ya 3 kemik ne be? Bakayım. Burada ne yapıyoruz? Ha, Robux istiyor. Burada ne yapıyoruz ki? Neyse. Biz geri dönelim ama hiç kemik kıramıyoruz. Moralim bozuk.
Bir dakika. Moralim bozuk. Hiç kemik kıramıyoruz. Vallahi moralim bozuk ya. Kardeş nereye? Bir dakika. Şuradan atlasam. Oha. Şuradan bu şurası nereye çıkıyor merak ettim. Yuhuu. İki kemik ne? 4. Ya çok düşük kemik alıyorum ya. Oha birisi daha düşüyor lan. <laughs> Oha nasıl düşüyor? Uf. Uf. Oha göle indim. Gölü görüyorum oley. Oğlum kaç kere suya indim lan? İnemeyenler var. O nasıl duruyor ben? <laughs> Kaç? 39 mu? 39 kemik kırmışız. Ya 39 değil ki. Oha hiç kemik kırmamışız. Hiç kırmadık. Ya şu anda öyle sinirliyim ki. Var yüzümü görseniz öyle sinirliyim ki şu anda. Ama şuralara çıkamıyor muyuz ya? Adam direkt atladı. Buraları hiç göremiyor muyuz ya? Oha, oha beni havada bir daha attılar lan. Vallahi havada beni bir daha attılar ya. Ya hala hiç kemik kıramadık ya. 0 diyor. Neyse en azından havalara uçtuk. Hadi kemik kemik. Ya bir kemik ne ya? Ay. Ay. Hiç kemik kıramıyoruz ya Allah. Bir kemik nedir ya Allah. Allah. Arkadaşlar bir kemik ne? Bir kemik ne lan? Oha ne oldu lan? Neden parçalandım?
Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum nasıl? <laughs> Nasıl gidiyor? Oha, parçalandın. 8 kemik ne ya Allah'ım. 8 kemik nedir ya? Oğlum nasıl düştüm lan ben? 8 kemik çok düşük ya. Bayağı bir düşük. Biraz düşeyim de. Oha. Ha, dart. Arkadaşlar. Şu anda ne yapacağım bilmiyorum ama bu çok kötü bir video oldu ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar hiç kemik kıramadım. 9 kemik. Ben güzel bir kemik kırıcısı değilim. Oğlum kafama bakın ne olmuş kafama ya. Yamuldu kafam. Ya sadece sürünüyorum. Şu an öyle moralim bozuk ki. Şu an öyle moralim bozuk ki vallahi. Arkadaşlar bugünün son atlayışını şimdi yapıyoruz. Sonra da videoyu bitiriyoruz. Hı hı, onu takla ata ata gidiyorum. Kafama da iki kemik ya, iki kemik ne ya? Uf, 6 kemik ya, çok az. Göle indik ama. Yani göle indik de. İndik ama 6 kemik kırdık. Çok az. Valla çok az ya. Bir de arkadaşlar son kez burayı size gözden göstermek istiyorum. Yani şöyle gözden oynayabiliyorsunuz, hop. Göz bu. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Dönüyor sadece. Uf!
Uf ya, çok fena oluyor bu ya. Ben gerçek düşüyormuş gibi hissediyorum şu anda arkadaşlar. Gerçek, uf. Gerçek düşüyormuş gibiyim. Uf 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 uf. Oha ağaç. Nereye indim lan? Oha. Oğlum hala mı düşüyor? 8 kemik nedir ya? Bunu seveyim. 8 kemik ne? Ay. Ay. Çok düşük şeyler aldık. Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün sizler için bir sürü kafamız patladı. Kafamız patladı. Valla kafalarımız patladı. Sizin için patlattık kafalarımızı. Daha çok bu tarz kemik kırma videoları istiyorsanız bol bol like atmayı da unutmayın. Şuradan size bir de bir el sallayayım. Oğlum el sallamayak lan. <laughs> Neyse arkadaşlar. Video bitirmeden önce klasik dansımızı yapalım. Ve videoyu bitirelim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bye.